Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yemekhanede olan bir bel turnikemiz üzerinde genel e, turnike sorunları, turnikenin üzerindeki anakarta kart okuyucunun bağlantısından bahsedeceğiz. Arasında bu kartınızı okutup kontak verdiğiniz zaman kol dönmüyorsa bu kol neden dönmez? Birden fazla sebebi var. Bir tanesi e, kolun dönmemesi sebebi şu olabilir. E, içerisindeki rölenin bozulmuş olması veya bunun içindeki selenoid arızası olmuş olabilir. Genellikle bunda selenoidden kaynaklı takılmalar olur. Ee, bizim bel turnikemiz şu an yemekhanede. Bu arada ortamımız biraz gürültülü. Telefon bana yakın olduğu için sesim net bir şekilde geliyordu. Burası yemekhanemiz. Şimdi bizim sorunumuz genelde burada şuydu. Kartı okuttuğu zaman kullanıcı e, turnike bazen böyle takılıyordu. Bir iki kere yaptıktan sonra dönüyordu. Bu bunun selenoid arızası olduğunu gösterir. Biz bu turnikeyi hem tek yönlü hem çift yönlü kullanabiliriz. Zaten biz bunu yaptık farklı bir noktada. Buraya bir kart okuyucu koymak yerine bir giriş bir de çıkış koyduk. Burası yemekhane olduğu için sadece girişimiz var, çıkışımız yok. Çıkışımız bakın hemen şu tarafta. Ee, o turnikenin kolu boşaltmıyor, sadece çıkışa dönüyor. Bu ise sadece giriş yönüne dönen bir turnikemiz. Şimdi bunun çalışmasını size göstereyim, beraber e, görelim. Kapağımızı açalım. Bakın şurada kart okuyucu var. Kartımı okuttuğum anda turnike boşa dönüyor bu şekilde. Takılma yok çünkü biz selenoid arızasını düzelttik. Ee, bir selenoid bakımı yaptık. Şimdi ben kartımı tekrardan okutacağım. İçinde neyin döndüğünü görün. Bakın şurada iki tane parça var. Bunlar selenoid denir. Bakın bu selenoid şu an çalışmıyor. Çünkü bu çıkış yönündeki tarafa verilen e, selenoid. Bu ise giriş yönünde. Turnikenin girişi çıkışı nasıl anlarsınız? Genellikle şöyle anlaşılır. Turnikenin bakın şurada anahtar deliği var ya. Genellikle bu giriş tarafında olur. Kapak giriş yönüne doğru kalkar. Genellikle böyle olur. Fakat bazen diyelim ki karıştı. Oldu ki çıkış yönü burası oldu. O zaman ne yapıyorsunuz? Anakart üzerine kart okuyucu biz bağladık mesela. Nasıl bağladık onu da göstereyim. Kart okuyucumuz A R T yirmi altı M bir cihaz. Bunun şöyle bir kablosu var. Şu kart okuyucunun kablosu. Kart okuyucundan da böyle ee, çıkan kablolar var. Bakın şu yuvarlak kablo kart okuyucumuz. Bu da kart okuyucunun kablosu. Bakın böyle gidiyor. Bu cat kablo. Bir de adaptörü var bunun. Hem adaptörü güç beslemesi bakın şurada. Adaptör soketi bulunmakta bir adet. Bir adet R C kırk beş. Buradan güç alıyor. Kart okuyucunun ledi yanıyor, ışığı yanıyor. Burası ise ee, ne, ne işe yarıyor? İnternet data hattı. Bir de burada kablolar var. Kontak kabloları. Input var. Bunun yanında N C kablosu var. Bunun yanında eksi kablosu var. Artı kablosu var. Bir de bakın burada COM ve on ucu var. Biz eğer bu turnikeye kartımızı okuttuğumuz zaman bu kablo röledir. Bakın şurada rölesi var. Kartı okuttuğum zaman bu röle tetiklenir. Mesela şöyle kartı okutuyorum.
Rölenin attığını ben elimle hissediyorum. Rölenin içinden tık diye bir ses geliyor. Bu röle buradaki geliyor, şuna kontak veriyor. Yani şuraya kontak veriyor. Röleli olması lazım kontak verebilmesi için. Bir de röleden çıkan bakın bir yeşil bir de sarı kablomuz var. Bunu ne yapıyoruz? Burada maviye dönmüş ama bu önemli değil. Ee, kabloyu uzatmak için yaptık biz bunu. Bu sarı ve mavi ucu artısı eksi önemli değil. Biz giriş tarafından turnikenin dönmesini istiyoruz ya, kartımızı tuttuğumuz zaman giriş tarafı boşa çıksın istiyoruz. O yüzden geliyoruz, bakın gir artı gir eksi var. Mavi sarıyı e, artı ve eksiye bağlıyoruz. Bakın şurada. Bir de diyeceksiniz ki bakın şuradan bir kablo gidiyor. Bu kablo güç kablosuna benziyor. Aslında bakır kablo ya. Bakın paralel alınmış burada. Bunu hatta sökeyim, böyle göstereyim elimde. Şöyle bunu sökeyim. Bakın buraya paralel kablo bağlanmış. Bu butonda artı eksi yoktur. Neden? Butonun çalışma prensibinde artı eksi olmaz. Bu aynı şekilde kasaların butonlarında da aynıdır. Neden? Çünkü butona bastığımız zaman e, birleştirir o kabloyu. O vazifeyi görür. Burada da mesela bu kabloda şey gidiyor. Şu yemekhanenin şu tarafına. Kartı olmayan personel için yemekhanenin o tarafından bir butona basılıyor. Bu boşa çıkıyor. Yani buton balansını da bu şekilde yapar. Atıyorum buton olmayan bir turnikeniz var. Siz ona buton koyacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Anakartın üzerinde bakın gir artı gir eksi var. Giriş yönüne buton koymak istiyorsanız, hem giriş hem çıkış yapmak istiyorsanız paralel bir bağlantı yapacaksınız. Biz burada sadece giriş yönüne buton koyduk. Çıkışı çalışmıyor. Bakın burada e, şu soket dörtlü bir soket. Buraya hemen şu şekilde giriyor. Bunun bağlantısını yapmak için yapmanız gereken işlem şu. Soketi buradan çıkaracaksınız. Şu şekilde. Soketi çıkardıktan sonra e, bu tarafa geliyor ya, bakın giriş artı eksi yazmış buraya ama artı eksi yoktur. Bir de çıkış artı eksi. Eğer çıkışa kontak vermek istiyorsanız e, bu kart okuyucudan gelen kom ve M C kablosu var. Yani bizim artı yirmi altıda bu genellikle sarı ve yeşil renkle gösterir. Rengin önemi yok aslında ama bu kart okuyucu standart olarak böyledir. Burada gelinilir, girişe bağlanır. Eğer çıkışa da bir kart okuyucu koysaydık bu kart okuyucuyu şuraya kaydıracaktık. Çıkış kart okuyucuyu da buraya koyacaktık. Yine kart okuyucumuzun Ethernet ve güç beslemesini yapacaktık. Bu sefer de girişteki kart okuyucunun e, yeşil ve sarı kablosunu girişe, çıkıştaki kart okuyucunun yeşil ve sarı kablosunu ise çıkışa bağlayacaktık. Bu şekilde bağlantılarımız yapılır. Bunları buraya takarsınız arkadaşlar. Şu an artık oldu. Gördüğünüz gibi burada paralel bağlantı alınıp buton oraya gönderilmiş. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Ee, başka sormak istediğiniz bir şey var mı? Bir de selenoid kısmı vardı. Bunların hangisinin giriş, hangisinin çıkış selenoidi olduğunu anlamak istiyorsunuz. Çok basit. Kartınızı alacaksınız. Selenoide yaklaş. Dikkatlice selenoide bakın. Bakın selenoid boşa çıktı. Gördünüz mü? Bıraktığım zaman, döndürdüğüm zaman o selenoid atıyor. Bakın selenoide çok dikkatli bakın. Görünüyor mu Hakan?
Gözüküyor.
Üstteki selenoidi de göster. Onda da oynama olmadığını görün. Bakın şu kısımda parmağımla gösteriyorum.
Çok net bir şekilde belli oldu mu?
Belli oldu.
Bakın oynattığım zaman boşa çıkar. Şimdi bizim burada kart okuyucumuz olmadığı için bu turnike üzerinde şu selenoid boştadır. Neden? Çünkü biz buna kontak vermiyoruz. Yani bu tarafa doğru dönmüyor. Bakın. E, turnikeyi uzaktan alıyor Hakan. Bu turnike bakın bu tarafa doğru dönmüyor. Gördüğünüz gibi bu turnike bu tarafa doğru dönmediği için bu selenoid kullanılmıyor demektir. Bu selenoid de aslında kart okuyucu olduğu için kullanılıyor. Kart okuyucu olmasaydı o da kullanılmaz. Bakın. Boşa çıkar. Bu selenoidin e, şu tarafa dönmemesini, bu tarafına dönmesini bunun üzerinden ayarlıyoruz. Bunun üzerinde de butonlar var bakın. Mod giriş, mod çıkış. Bunları çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Ben üzerinde göstermeyeceğim. Ama moda basıyorsunuz, sonra çıkış ve giriş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Girişe kilitleyebilirsiniz, çıkışa kilitleyebilirsiniz. Yani bunun üzerinden modlar kilitlenebilir. Bunun üzerinden de selenoidlerin ayarları yapılabilir. Anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şeyler var mı arkadaşlar? Kartımızı okutalım mesela. Birine giriş verelim. Kartımızı okutun.
Kapatsanıza kartını.
Ver bana. Şimdi geç, geçiyorsunuz. Geçebilirsiniz. Selenoidin oynadığını görüyor musun? Şu an o selenoid ayar yapıyor. Şu an takıldı herhalde.
Yok.
Bu selenoidin ayarları da ayarlanacak arkadaşlar. Burada selenoidden gittiği yerde şuradaki e, ne deniyordu Hakan onlara? Elektronik sistem sen bilirsin Kemal.
Hangisi?
Şuradan kutu, mavi kutuya.
Mavi kutu.
Aha. Burada anakart var, adaptör var.
Ya bu, bu boğat gibi bir şey aslında.
Bu hat değil de başka bir şey deniyordu. Clemens.
Kemer, evet, kemer.
Ha, Kemal şimdi elektronikçi. Bakın Clemens'e girmiş. Clemens üzerinden bağlantılar oluyor. Bakın şurada bir de adaptörlerden bahsedeyim. Bu adaptör, eğer turnikenize bir arıza varsa geleceksiniz bu adaptöre bir kontrol edin. Bu adaptör bakın turnikenin üzerinde led var. Şuradan görünüyordur. Bu led'e. Bir de ön tarafta aynı şekilde led'i var. Bunları besliyor. Aynı zamanda turnikenin anakartını besliyor. Aynı zamanda turnikenin kollarını besleyen adaptördür. Peki ya bizim kart okuyucumuzun adaptörü nerede? O da içeride. O da kart okuyucunun kendi güç besleyicisinden giriyor. Bu kablo hazır bir kablo. Ee, yani kendiniz de elle de yapabileceğiniz bir kablo ama biz kart okuyucu alırken hazır olarak alıyoruz. Buradaki selenoid dediğim gibi bu şekilde ara sıra arızalı olabilir. Buna mekanikçinin bakması gerekiyor. Buradaki selenoid birinci selenoid, buradaki de ikinci. Bu selenoid şu an boşta olduğu için ne yapabiliriz arkadaşlar biz?
Sökeceğiz.
Boşta olan selenoidi gidip burada değiştirebiliriz. Çünkü kullanılmıyor. Ekstra selenoide para vermemiş olursunuz. Ekstra bakım masrafı da vermemiş olursunuz. Şimdi diğer selenoidi de gösterelim size. Ee, ben buradan çıkayım. Şimdi bir de burada bir turnikemiz var. Buna elektrik verilmedi. Bunun içinde de elektrik yokken görelim. Yine adaptörümüz bulunmakta. Ee, yön ledleri var bunda. Şuradaki yön ledleri az önce yanıktı. Burada bakın selenoidlerin şu an çalışmadığını görüyorsunuz. Bu selenoide bu şekilde bir e, şey vurulmuş, klips. Çünkü bu tarafa dönmesinin aslında selenoidle bir alakası yok. Bu selenoidler boşta olduğu için e, sökülüp Diğer cihaza takılabilir. Bakın bunun üzerinde iki tane selenoid var. Eğer bunda siz iki tane kart okuyucu çalıştırmış olsaydık biz, bir tanesi şu girişte, bir tanesi de şurada, iki selenoid de kullanılacaktı. Yani bizim elimizde şu an bir tane çalışmayan selenoid vardı problemli. Üç tane yedek selenoidimiz var. Bunları kullanabiliriz. Yani genel bir bilgilendirme amaçlı yaptım. Bu turnikeler Makim marka. Ki üzerinde yazıyordur muhtemelen Makim oldu. Nerede yazıyor? Anakartın üzerinde bakın. Makim var. Türk malı e, diye biliyorum bunu. Bilmiyorum, belki anakart diğer devreler farklıdır ama Makim'in yanında Tansa markası var. Bunları da araştırabilirsiniz. Bakın şu bir bağlantı var. Bu düşen kol için kullanılan. Yani power, güç bağlantısı. Mesela bu turnikenin gücünü kesip açmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Şunu gelip çekeceksiniz. Şöyle yakından anakart üzerindeki bağlantıları da gösterip videoyu bitireyim. Hepsini size anlatmış olayım. Bakın power bağlantısı. Şu an bunda elektrik yok. Burada jeton sistemi kullanabiliyorsunuz. Farklı sistemler var. Bunların ne olduğunu yorum kısmında merak eden arkadaşlar varsa sorsun. Onları cevaplarız. Mod tuşu. Buradan modunu ayarlayabiliyorsunuz turnikenin. Ee, bunun yanında yine diğer bağlantılarımız da bulunmakta. Makim'in ürettiği bir turnike. Tansa marka da var. Çok kaliteli bir turnike değil. Bunlarda problem şu arkadaşlar. Şu turnikede de yaşadım. Diğer turnikede de yaşadık. Ee, genellikle selenoid arızası çok çıkıyor. Zaten turnikede en çok karşılaştığımız hata selenoiddir. Selenoid de birbirlerine benzer. Ee, bir problemle karşılaşırsanız bir servisi çağırırsınız. Bizim tersanede mekanikçiler olduğu için ben o arkadaşlarla konuşup onlarla birlikte yapacağım çözümü.